Ben Senem olarak bir tiyatroya gideceğim. Tiyatro oyuncusu olacağım. Tiyatro oyuncusu olarak bana görev veriyorlar. Diyorlar ki Senem, sen e, bir rol alacaksın. İsmin e, atıyorum Ayla olacak. Ayla kimliğinde olacaksın. Ayla'nın kişisel özellikleri, karakter özellikleri e, nasıl olsun? İşte e, biraz böyle insanlardan çekinik, kendini ifade edemeyen, konuşamayan, şöyle olan, böyle olan diye bana söylüyorlar. Bütün metinler, şunlar bunlar falan veriliyor. Ben ezberliyorum. Ondan sonra bunu yapacağım, şundan sonra bunu yapacağım diye. Şimdi ben o oyunda oynarken, oyun esnasında normalde kendimin Ayla olmadığını farkında mıyım, değil miyim? Tabii ki de Ayla olmadığımı biliyorum. Ben Senem'im diyorum. Ama oyunda Ayla karakterini canlandıracağım. Ve Ayla karakterini canlandırmam için o karakterdeki bütün duyguları karşı tarafa geçirmem lazım. Öyle muhteşem bir oyuncu olmalıyım ki gerçekten kendini ifade edemeyen, gerçekten toplulukta konuşamayan biri olmalıyım. Peki gerçekte bunu yapabilecek bir durumda mıyım? Gerçekte de öyle miyim? Hayır. Topluluk önünde gayet rahat konuşabilen, kendine güvenen, özgüvenli olan birisiyim. Ama o karakter tam tersi, içine kapanık, kimsenin yanında konuşamayan, e, böyle sesi gıkı çıkmıyor, bir şey ister misin dediğinde falan böyle içine kapanık, böyle birisi ise ben o rolü yapacağım. O duyguya gireceğim. Ama o duyguya girmem benim öyle olduğum anlamına geliyor mu? Gelmiyor. Tamam mı? İşte aşkım, marifet de şudur. Ben Senem olduğumu bilirim. Ayla olmadığımı bilirim. Fakat oyunda Ayla karakteri olarak hareket edeceğimi farkındayım. Ve Ayla karakterinin ne oynaması gerekiyorsa, hangi duyguya girmesi gerekiyorsa o duygulara girerim. Fakat o duyguların içinde kalmam. O duyguları yaşarım, yaşatırım. Fakat rolüm bittiğinde ben tekrar Senem olurum. Bu da ne demektir? Bu da şudur. Duyguları yaşa. Burada rolünü yaptığını bil. Karakterinden o sendeki, sendeki Allah'ın sıfatlarını burada yerine getirdiğini, o duyguları burada yaşadığını bil ama ben o değilim. Ben gerçekte öyle biri de değilim. Ben öyle biri değilim. Zaten Senem oyundaki herhangi bir karakter değil. Tamam mı? Bak burayı da lütfen iyi fark et. Senem oyunda değil. Ayla oyunda. Ama aynı zamanda Senem bedeni olarak oyunda mıyım? Evet. Nefes Senem'e mi ait? Evet. Bak burayı tekrar, tekrar anlatıyorum. Ben Senem olarak gittim. Bir oyunda oynuyorum. Ve oyundaki karakterimin ismi Ayla. Ben oyunun içinde Ayla'yım. Bütün oyunun içindeki karakterler bana Ayla diye sesleniyor. Ve ben Ayla olarak içine kapanık, şöyleyim, böyleyim falan gibi bir şeyim. Hiç Senem'le alakası yok. Tamam mı? Hiç Senem'le alakası yok. Ama ben orada Senem bedeni olarak mı duruyorum? Evet. Nefesim, ses, sesim, her şeyim Senem'e mi ait? Yes, aynen öyle. Sadece, sadece e, orada Ayla'nın, Ayla'nın karakterini oynuyorum. Ayla'nın karakterini oynuyorum. Peki gerçekte Ayla var mı? Yok. Ama oyunun içinde Ayla var mı? Var. <laughs> Peki Senem var mı oyunun içinde? Bak, lütfen buraya iyi bak. Senem oyunun içinde var mı? Senem oyunun içinde var mı? Senem olarak yok. Ama aynı zamanda Ayla olarak var. Tamam. Ayla olarak var. Senem olarak yok. Ama oyunda da o Ayla sonunda Senem olduğunu fark edecek. Ama Senem zaten Senem olduğunu biliyor. Öz. Benim özüm Senem ama oyunun içinde karakterim Ayla. Ayla karakteri de zırlıyor. Ayla karakteri de sakin. Ayla karakteri e, başarısız. Ama Senem, Senem'de her şey var. Senem her şeyi yapabilir. E o zaman. Ama bana diyorlar ki şimdi, ama oyundayız ya, oyunun gerekli şeylerini yapacağız şimdi. Senem'i bir kenara bırakmamız lazım. Arada sırada da Senem'e bakarız. Öyle bir şey yok işte. Sen oyunu oynarken ben Senem değilim, ben Ayla'yım ya ben. Ben sokakta da Ayla'yım diyor musun? Demiyorsun. Bir de başka